Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle D L S'ye devam ediyoruz. Bugünkü hedefim yetmiş üzeri bir oyuncu almak. Pazarda bir tane var altı yüz seksenlik. Bir maç yapsak alabileceğimizi düşünüyorum. O karşımızdaki takım Inter Milan, tamamdır. Barella, Hakan Çalhanoğlu, De Vrij, Skriniar, Bastoni, Onana, Dumfries, Mkhitaryan, Dimarco, Dzeko, Martinez. Yani burada yani ee, iyi diyebileceğim, çok iyi diyebileceğim. Ya defans olarak Skriniar çok iyi. Hakan'la Barella iyi. Martinez'i de ben De Vrij'in çok iyi olacağını düşünmüyorum. seksen yengen yani daha az olacağını olması gerektiğini düşünüyorum. Yani yenebiliriz. Normalde bunlarla Lukaku da var ama onu koymamışlar. Ya da yedek ya da sakat, bilmiyorum ikisi. Yani üçünden biri. Ya da kırmızı kart demiş. Dördünden biri. Ya da kadro şu. Kadro dışı. Beşinden biri. Marco ile geliyor abi. Dur. Abi dur. Vur. Çok basit. Yani iyi gol attık. Bir saniye. Biz de. Tamam. Sola verdim. Sen de sağa ver. Sen de bana ver. Çok güzel. Vur. Ona ana. Kalecileri de çok yani, yani çok iyi bir kaleci değil. Gol atabileceğimi düşünüyorum. Ama böyle Bayern Münih işte Milan. Milan o kadar iyi değil ama ilkten gerçi de yani. Ee, neyin hangi takımın kalecisi? Juventus'un kalecisi kimdi ya? Şu an unuttum ben. Ha yok, Szczesny mi? Szczesny, evet evet. Polonya'da. Başka birini almadıklar, almadılarsa Szczesny olması gerekiyor. Ya mesela burada yani gelen takım Manchester City, işte Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih olsaydı daha sıkıntıya girerdi. Kalecileri daha iyi kaleciler. Tabii Neuer yaşlı tabii de gerçi yine. Yani neyse. Koş. Vur. Ya geride kaldım. Faul faul doğru. Faul sarı kart. Ramazani bu arada bizim on numaramız.
Hayır. Tamam. Hayır. Hayır. Çok kötü vurdu lan. <laughs> O nasıl bir şuttu? Ver. Şöyle vur. Şöyle. Vur abi vur. Çok güzel. Vur. Tamamdır, bitti. Inter Milan içinden geçtik. Inter Milan. Biz daha işte yeni şey, yani takımız. Inter Milan kaç yıllık takım, yeniyoruz Inter Milan'ı. Reklam çıkacak. Neyse devam ediyoruz. Reklam bitti. En son ne diyordum ben ya? Neyse. Murbay. Çok güzel. Koş. üç sıfır geliyor mu? Geldi. üç sıfır. Yani basitti. Belki daha fazla gol gelir. Ben geleceğini düşünüyorum. üç sıfırda bitmez bu maç. Bastoni de iyi oyuncu. Korea. Korea Arjantinliydi. Ya çok iyi bir oyuncu değil. yetmişlerde falan yani. yetmişgen falan. Tabi D L S için diyorum. yetmişgen. Alırsın alırsın, al al al. Tamam. Çok güzel. Verdim, koş. Koş. Ya ne yaptın ya? Orada topu alsaydık ya. Atmıştık. Gördüm. Yetişir mi? Yetişmedi. Abi onlar pas verince nasıl alabiliyor kaleci? Benim bildiğim eğer karşı takım pas veriyorsa alamaz. Benim bildiğim bu, yanlış biliyorsam yani yazın. Aldım abi. Vur. Olmadı. Belki uzaktan atarım diye düşündüm Milan'a. Milan değil pardon. Milan yazıyor ya orada, Mil yazıyor. Ama direkt Milan geliyor Inter'e. Inter Milan olduğu için işte Milan takımı.
Bitti. Güzeldi. Yendik. Bir saniye arkadaşlar, reklam edeceğim. Çünkü daha çok altın veriyor. Ve arkadaşlar şimdi ya bir saniye. Üf, dur ya abi. Ne oluyor ya? Ya demiyorum. Arkadaşlar bırak. Tamam, transferlerde ilk yetmiş altı oyuncumuz diyecektim ya. Valla şaka gibi. Oyuncu gitmiş. Kesin alacağım diye oldu. Şu an on sekiz puanız. Kayıyorum lan. Dur bekle. Barcelos'la oynuyoruz. Yeneriz. Yine yeneriz. Bence gelmez ya yetmiş artı oyuncu. Yani bu maçtan sonra gelmez. Dur şimdi bekle. Oğlum burada o çok sıcak ya. Offside yok. Gol de yok. Bir an gol dedim ama değil. Dönersin, dön. Vur. Gol. Geliyor geliyor, dur şimdi. Abi attı ya. Düşündüğüm bir şey yapamadım. Belki kayarım yani, geçe şey yaparım diye düşünmüştüm ama orada bakın göstereyim size. Tam şurada bir yerde. Tam böyle bir yerde, aynen. Tam burada kaydım. Golü engellerim diye düşündüm. Çünkü o böyle şut çekerken de ben kaymıştım böyle. Yani böyle baktığınızda engellemiş gibi duruyorum ama sonrası geçiyorum. Öyle.
Ama ben bu maçı alırım. Aroa mı? Ha yok, şey bu değil. Aklıma direkt Barcelona'daki geldi, Uruguaylı. Çok kötü vurdum. Azıcık daha bastırsaydım belki atardım. Offside. Offside evet. Orada offside var mı diyecektim de offside'miş. Çünkü ya offside'deymişim gibi duruyordu. Belki offside'deyimdir diye düşünüp offside var mı diye demiştim. Diyecektim daha doğrusu, demedim. Çünkü offside çıktı direkt. Ya. Tamam. Offside. Oğlum bu takımdaki herkesin ismi yani bir yıldızın ismi falan mı ya? Aroa var, Fernandes var. Dur be. Navarro da bir yerden tanıdık geliyor ama bilmiyorum ben. Reklam. Dur. Devam ediyoruz. Sesim fazla çıkmış olabilir. Devam ediyoruz. Tamam, çok güzel. Vur. Abi kaleci ya. Korner. Abi yakına gel ya. Ay, yakına geldi, tamam. Şöyle aç ortayı. Vur. Olmadı. Tekrar vur. Güzel. Gol. Golün tekrarını izleyelim. Kaç dakika oldu? on bir dakika olmuş. Bu maç bitecek. Sonra bir maç daha yapacağız ve sonra bu videoyu burada bitireceğiz. D L S şu an çektiğim yani on iki Temmuz'dan beri çektiğim oyunlarda en sevdiğim oyundur. Uy, gole gel. Oğlum gole bak lan. Bakayım bir kaleci nasıl kurtarmamış onu ya. Ben burada pası vereceğim şimdi. Pası verdiğim noktadan. Şöyle dur. Şöyle vurmuşum.
Kaleci çok çok küçük bir farkla kurtaramamış. Gol yemiş. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşlar hakkında kısmında en sevdiğim yüz oyunu sıraladığım bir sıralama var. Bakabilirsiniz. Ee, on iki Temmuz'dan beri çektiğim oyunlar. Çünkü eğer yani e, baştan beri oynadığım oyunlar yapsaydım çok yani bilmediğim yani oyun olurdu. Çünkü uzun süredir oynamadığım oyunlar var ki bu kanal iki bin on sekizde açıldı. Ee, bazı çoğu videoyu sildim bu arada. Eski videoların iki bin yirmi iki bin yirmi bir gibi olanları. Hmm. iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki videolarımın hepsini sildim. Yani ondan bayağı geçti gerçi yani onları silmemden. Yani ben iki bin yirmide onları silmiştim. iki bin yirmi ikide işte iki bin yirmi ve iki bin yirmi birdeki videoları sildim. Genel yani yarısını sildim. Yani o kadar. Keşke iki bin on sekizdeki videoyu silmeseydim de en eski videomu <laughs> görmüş olsa- olsaydınız. Video bu arada çok kalitesiz bir videodu. Sesim oralar yani çok küçük geliyordu çünkü yani zaten beş yıl öncesi yani yedi yaşındayken yani normal yani. yedi yaşındayken kanal açmıştım ben. Gol mü? Değil. Ama o zamanlar gerçekten yani ben o zamanki işte oyunun sevdiğim oyunların sıralamasında çok saçma buluyorum şu an. O zamanların en sevdiğim oyun Minecraft ve Roblox'tu. Yani Minecraft'ı yine seviyorum, Roblox'u sevmiyorum. O zamanlar P U B G'yi çok seviyordum. Brawl Stars'ı dahil aynı zamanda. İkisini de sevmiyorum. P U B G tamamen yani her şeyin karışımı desek doğrudur. Ee, oyunda bir Recep İvedik eksik. Yani gerçekten diyorum. Çok iyi pas. Vur. Dedim gol atamadım. Bitti. Yani zaten doksan üç vermiş. Bu da bitecek. Bitti. Yani P U B G cidden çok yani saçma sapan bir oyun arkadaşlar bana göre. İleride bu arada şey açılacak. Sizin kitlenizin izlediği videolar açılacak. Ee, o zaman arkadaşlar eğer orada kötü bir kanal görürsem cidden yani e, ilk ben başlayacağım. Ve yani mesela diyelim ki Minecraft parodilerini gördüm. Shorts videoları bir yana atacağım, böyle Minecraft parodileri dalga geçtiğim. Veya işte e, bana abone olan işte Minecraft parodileri izleyenlere abonelikten çıkmasını isteyeceğim. Ya bunun nedeni basit, kitlemin kötü olmasını istemiyorum. Yani benim yaşımdaki çoğu kişi arkadaşlar, yani gerçekten diyorum. Yani genelde işte Minecraft parodileri, Ferit falan izliyor.
Tabii yani bu yarısı. Doğru düzgün kanallar izleyenler de var yani, böyle saçma salak böyle çocuk videoları gibi işte şeyde izleyenler değil de yani. Çocuk videosu da değil aslında bu arada. Çocuklara uygun bir şey de değil ki, böyle insanları silahla falan öldürüyorlar. Çok garip. Ve yani insanları hiç yani çocuklar yani niye bunu izliyor onu anlayamıyorum. üç buçuk milyon çocuk, hatta pardon dört buçuk milyon, yanlış söyledim. Yani bu kanal hala nasıl kapanmadı onu da sorguluyorum yani kendi kendime. Yani çocuklara göre bir içerik çektiğini savunan bir kanal. Yani nasıl yani böyle yani kapanmıyor. dört buçuk milyon çok göz önünde aynı zamanda bir kanal. İşte, e, silahla vurma var, her şey var. Suç da var abi yani kanalda suç da yapıyorlar yani. Gerçek hayatta değil tabi, oyunda ama oyunda olması çok da fark etmez yine. Yani çünkü izleyenler çocuk. Yani, yani bunu fark edecek yaşta değiller. Yani neyse. Oyunda, oyun dışında her şeyi konuşuyorum. Bir P U B G konuşuyorum, bir kötü kanalları konuşuyorum. Yani bilmiyorum. Ee, neyse. Normalde ben eleştiri kanalı açacaktım. Neyse. Yani sonra vazgeçtim. Yani çünkü yani çekebileceğim tek içerik oyun oldu. Yani başka bir şey çekmek gerek var mı bilmiyorum. Neyse ama ya da beş, boş verin boş verin. Yani sadece oyun içeriği, yani oyunları eleştirebilirdim. Yani normalde eleştirmek istediğim başka bir konu var. Ama cidden diyorum eleştireceğimiz, yani mesela bir TikToker eleştirsem diyelim ki, yani eleştirenlere falan çok şey yapıyorlar yani. TikToker'lar. Kendileri düzgün içerik çekmiyor. Yani neyse. Gerçi eleştiren çok var da. Yani bir hakaret edilse yani. Telif falan atarlar. Başka bir şeyler yaparlar. Yani telif falan atacakları belli zaten. Neyse boşverin. Hadi hadi çok güzel. Gol gelir mi?
Yani eleştiri sıkıntı iş. Yani, yani izlediğim eleştiri kanalları var bu arada. Arkadaşlar bu arada ben şey gördüm. FIFA yirmi dördün arkadaşlar kapak fotoğrafı Icardi olacak. Yani bir Galatasaray olarak çok da mutlu oldum. Abi bu nasıl serbest vuruş be? Aynı zamanda Süper Lig'den birinin çıkması da yani bana göre çok çok güzel olan bir şeydi. Yani ligimizin kaliteli olduğunu yani insanlar görebilirdi Icardi çünkü ünlü biri. Yani Inter'de yani işte diyemedim. <clears throat> Inter'de ve Paris'te oynamış biri. Yani tanınır İtalya ve Fransa'da. Belki İngiltere, Almanya, İspanya'da da tanınır. Tanın, tanınır. Heh, diyememiştim de. Yani yüksek ihtimal Arjantin'deki çoğu kişi tanıyordur Icardi'yi. Arjantinli olduğu için. Oha lan. seksen sekiz şey ben seksen altıncı dakikaya gelmişiz. Neyse kazandık bu maçı yüksek ihtimal. Bu lig maçı mıydı, kupa maçı mıydı? Kaleci tutar onu. Tuttu, tamamdır. Ver. Sen de ver. Arada burada yanlış çıkıyor, ben bilmiyorum. Böyle mesela bir şey diyorum, bir şey, bir şey çıkıyor, anlamıyorum. Yani işte neyse boş ver. Uygulamadan kaynaklı olabilir. Belki. Ya bilmiyorum neyse. Kafam bayağı karışık benim ya. Hı, maç bitti, yirmi altı altın aldık. Transferler kısmında Luiza var. Luiza'yı alalım mı? Alalım mı? Çok da iyi bir oyuncu değil ya. Neyse sonraki e, bölümde alabiliriz belki, bilmiyorum. Başka bir oyuncu. Neyse hepinize görüşürüz. Bay bay.